Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, burası Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk medresesi olan Darul Erkam. Safa Tepesi'nin hemen yanı başında Hazreti Hamza'nın, Hazreti Ömer'in Müslüman olduğu yer. Şöyle sizlere göstereyim. Burası şu anda bu şekilde kullanılmakta. Keşke onların hatıralarını yaşatacak daha güzel bir ortam olarak hazırlanmış olsaydı burası. Evet, burası Darul Erkam. Erkam bin Ebil Erkam'ın evi Safa Tepesi'nde. İslam'da ilk medrese. Binlerce ayeti kerimenin burada talim edildiği, vahyin indiği yer. Hazreti Ömer, Hazreti Hamza.